I'm just a spectator looking in, but I can tell you how I think things should have been.
Keşif Turu'nun yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün Keşif Turu'na Şampiyonlar Ligi'nde dominant bir performans sergileyen Galatasaray kadrosuna son rötuşları yapmak için çıkıyoruz. Galatasaray'ın eksiklerini ve oyununu inceleyerek başlayalım. En bariz eksiklik sol kanat. Barış Alper Yılmaz'ı sağ kanatta daha çok beğendiğimi belirtmekle başlamak istiyorum. Sağda oynarken topu vücuduyla kenar çizgisi arasında sürmesi ve saklayabilmesi rakip oyunculara büyük bir üstünlük kurmasını sağlıyordu. Topu diğer ayağına almadan direkt sert şutlar çekebilmesi, pas ve ortalar yapabilmesi onu daha etkili bir oyuncu yapıyordu. Ama Yunus'un yanına Sané'nin de eklenmesiyle Barış'ı yakın zamanda tekrar sağ kanatta göreceğimizi düşünmüyorum. Barış solda ters ayaklı kanat forvet olarak oynuyor. Ters ayaklı kanat oyuncularının çabuk, dar alan becerisi yüksek, teknik oyuncular olması Vini, Salah, Yamal gibi örneklerde gördüğümüz gibi daha etkili. Barış'ın böyle bir oyuncu olmamasıyla hızına ve gücüne yazık oluyor. Çünkü benim görüşüm Barış'ın net bir açık alan oyuncusu olduğu ve birebir bırakılmaya çalışılması gerektiği yönünde. Bu sezon yaşadığı drama ve kaosla birlikte formunun sallantıya girmesi Galatasaray'ın Ajax karşısında Roland Salah ile başlamasına sebep oldu. Oyuna girdikten sonra kazandırdığı iki penaltı ile beraber Osimhen'in hat-trick'ine ciddi katkıda bulundu ve bence artık taraftar affetmeye başlamıştır. Bunun üstüne koyarak devam etmeli. Galatasaray'ın her halükarda orijin bir sol kanada ihtiyacı var. Kadroya ve oynanan oyuna baktığımızda İsmail Jakobs ve Eren Elmalı ile birlikte iki tane sol ayaklı yüksek hücum katkısına sahip beki olduğunu görüyoruz. Bu durumda içe kat eden ters ayaklı bir kanat oyuncusu alınabilir. Lemina Torreira ile daha defansif bir orta saha kurgusuna sahip olan Galatasaray'ın net bir on numarası bulunmuyor ve oyun kurma görevini daha çok sekiz numara özellikleri taşıyan Sara ve İlkay'a veriyor. Dolayısıyla Osimhen, Icardi, Sané gibi kaliteli golcülerin bulunduğu kadroda bunları besleyecek, ters ayaklı hazırlayıcı bir sol kanat veya geniş oyun kurucu almak en mantıklısı. Nilson Angulo, Anderlecht'in yirmi iki yaşındaki Ekvadorlu milli oyuncusu iki bin yirmi ikide iki milyon euro karşılığında transfer edilmiş. Burada Avrupa ve Konferans Ligi'nde genç yaşta tecrübe kazanma fırsatı bulmuş. Bu sezon Belçika Ligi'nde on iki maçta iki gol yedi asistlik performansıyla on büyük ligde en çok asist yapan ikinci oyuncu. Nilson zarif teknik bir oyuncu olsa da bir seksen üç boyu ve mücadeleci yapısıyla fiziksellikten de eksik kalmıyor. Sağ ayağıyla iyi bir şutör olmakla beraber pasörlüğünü incelediğimde çift ayaklı tabirini daha doğru buluyorum. Sol ayağıyla açtığı ortalar ve attığı paslar zayıf ayak izlenimi vermiyor. Ters ayaklı kanat ve klasik kanat oyuncusu meziyetlerini barındıran bu çok yönlü asist makinesinin piyasa değeri sadece dört buçuk milyon euro. Galatasaray'ın yanı sıra bence oyuncu Beşiktaş için de iyi bir seçenek olur. Umarım yakın zamanda ligimizde izleme fırsatı buluruz diyelim ve ikinci oyuncuya geçelim. Geçtiğimiz seneyi çok iyi geçiren ve bu sezon üstüne koyarak devam eden Aral Şimşir. Seviye olarak biraz daha düşük bir ligde oynasa da Nilson Angulo'nun asist sayısını yakalayabilen nadir oyunculardan. Türk milli takımını seçen yirmi üç yaşındaki oyuncu lige üç gol yedi asistle başlarken bu sezon toplamda beş gol on asisti bulunuyor. Vücut tipi, dış görünüşü ve hareketleriyle Nihat Kahveci'yi anımsatıyor. Bir tutam Hasan Şaş driplingi eklenmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Umarım kariyeri bu iki efsaneninki gibi olur. Başarısının sırrı oyun zekası, teknik becerileri ve duran top ustalığında saklı. Aral Şimşir, Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibi Midtjylland'da forma giyiyor. Sarı lacivertliler dört maçta yedi puan toplarken Danimarka temsilcisi dörtte dört yaparak on iki puanla ligin zirvesinde yer alıyor. Midtjylland'ın başarısında önemli rol oynayan bir diğer isim ise Franculino gluda dju. Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe sayfaları oyuncuyla ilgilenildiğini yazsa da uluslararası basın Franculino'nun başta Premier Lig ve Bundesliga olmak üzere Şampiyonlar Ligi seviyesinde oynamak istediğini söylüyor. Bence oyuncu ligimizdeki her takım için muhteşem bir transfer olur ama Galatasaray dışında bir takıma gitmesini çok zor görüyorum. Osimhen'e alternatif olabilecek bir rotasyon oyuncusuna ihtiyaç duyulması ve P S G ile anılan Nijeryalı yıldızın satılma ihtimalinin bulunmasından dolayı Franculino muhakkak değerlendirilmesi gereken bir oyuncu. Sol kanat ve forvet ihtiyacını Midtjylland'daki uyumlu, biri Türk sayılan iki genç yetenekle gidermek mükemmel olur. Franculino yirmi bir yaşında Benfica'da yetişmiş, Midtjylland'a transfer olduğundan beri üç sezondur as takımda oynuyor. İlk sezonunda on yedi gol üç asist, ikinci sezonunda on altı gol altı asistle oynayan oyuncu bu sezon şimdiden on dokuz gol üç asiste ulaşmış durumda ve böylelikle profesyonel seviyedeki hiçbir sezonunda yirmi skor katkısının altına düşmemiş. bir seksen iki boyundaki sol ayaklı oyuncu hava hakimiyeti ve akrobatikliğine baktığımda genç yetenekler arasında Osimhen'e en çok benzeyen oyuncu. Franculino pres gücü yüksek, geri gelip top kazanmaktan çekinmeyen, enerjik, bitirici bir atlet. on üç milyon piyasa değeri olan genç oyuncunun bu fiyata transfer edebileceğini düşünmüyorum. yirmi yirmi beş bandına çıkılması gerekebilir. Bu denkleme Aral Şimşir dahil edildiğinde yirmi beş otuz milyon euro bandında bir maliyetle Galatasaray'ın bütün ofansif ana eksikleri çözülmüş olur. Bu arada bence Aral şu anda en formda Türk sol kanat oyuncusu ve milli takıma çağrılmayı hak ediyor diye not almıştım. yedi Kasım Cuma günü itibariyle oyuncu milli takıma çağrıldı. Ayrıca Midtjylland'daki sol kanat rotasyonuna on dokuz yaşındaki Danimarkalı genç yetenek Mikel Gogorza'nın katılması Aral Şimşir'in transferini kolaylaştıracak bir faktör. yirmi sekiz yaşındaki Ademola Lookman da sıkça Fenerbahçe ve Galatasaray'la gündeme geliyor. Sezona çok da iyi başlamayan oyuncu geçen maç hocasıyla kavga etti ve transfer olma ihtimali oldukça yüksek. Fakat kırk milyon euroluk ciddi bir piyasa değerine sahip. Bence Galatasaray'daki yıldızları genç yeteneklerle harmanlamakta fayda var.
Tabi Lookman gibi bir yıldızın kalitesini tartışacak değiliz ama Franculino, Icardi ve Osimhen'in yanında inanılmaz hızlı bir şekilde yükselebilir. Oyuncunun Galatasaray için Ademola Lookman'dan daha iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın defansif anlamda tek eksiği bariz bir şekilde sol stoper rotasyonu, yani Abdülkerim'in yedeği. otuz bir yaşına gelen tecrübeli stoperin en az bir iki sezon daha elit seviyede oynayabileceğini düşünsem de milli takım, lig, Şampiyonlar Ligi, Türkiye Kupası ile birlikte dört kulvarda alternatifsiz şekilde oynuyor. Zaman zaman dinlendirilmesi ve sakatlık riskinin azaltılması adına arkasına genç bir sol stoper alınmalı. Hem Abdülkerim'in performansı artacaktır hem de gelecek garanti altına alınır. Transfer edilebilecek sol ayaklı oyuncuları değerlendirirken top tekniği iyi, bekimsi stoperler ve uzun boylu klasik merkez savunmacı olarak ikiye ayırmak istiyorum. Birinci kategorideki ilk isim Mika Marmol. bir seksen bir boyundaki oyuncu ön sezisi ve çabukluğuyla rakip atakları olgunlaşmadan kesmeyi seviyor. Pas arası ve ikili mücadeleleri oyuncunun en çok ön plana çıkan özellikleri iken boyu itibariyle hava toplarında sorun yaşayabilir. Gerçi Abdülkerim'den sadece dört santim daha kısa. Bir stopere göre atletik ve hızlı olmasıyla Galatasaray'ın sığır presine ve enerjik yapısına uyuyor. La Masia'da yetişen oyuncunun tahmin edeceğiniz üzere top tekniği çok iyi fakat Barcelona'nın as takımında yer alamamış. Önce Andorra'ya sonra Las Palmas'a transfer olmuş. Sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve on milyon euroluk serbest kalma opsiyonu var. Bu yüzden çok uygun bir bedelle transfer edilebilir. Galatasaray'ın ihtiyacını tam olarak karşılayabilecek ve sol stoper eksiğini giderecek en makul mütevazi isim. Bekimsi merkez savunmacılar arasında en iyi isme geçelim: Calvin Bassey. Osimhen'in milli takım arkadaşı bir seksen beş boyunda, yirmi beş yaşında, Fulham'de oynuyor ve değineceğimiz tüm sol stoper opsiyonları gibi solak. Bassey ya da Bassey bu atletik, kompakt sol stoper opsiyonlarından en iyisi. Abdülkerim'in boyunda ve onun gibi güçlü, fizikselliğiyle üstünlük kurabiliyor. Mika gibi hızlı, çabuk, top sürebiliyor ve ayağı da temiz. Premier Lig'de forma giyen oyuncu Galatasaray için ideal opsiyon olsa da ufak bir sorun var, o da fiyat etiketi. Ajax'a yirmi üç milyon euro, Fulham'e yirmi iki buçuğa transfer olan oyuncunun güncel piyasa değeri otuz milyon euroya dayanıyor. Ademola Lookman ve Calvin Bassey'in getirildiği bir ara transfer dönemi Galatasaray için rüya senaryo olur ama bonservis, maaş ve bonuslarla yüz milyon euro gibi finansal bir yükü de beraberinde getirir. Bence Aral, Franculino ve Calvin Bassey'i getirmek, elli milyon euro bonservis bandında kalmak daha akılcı, geleceği garantileyen hamleler. Her halükarda Sanchez, Bassey, Singo beraber çok ürkütücü duruyor. Biraz daha çok yönlü stoperlere geçtiğimizde Otavio Ataide de Silva öne çıkan gençlerden. bir seksen sekiz boyunda, yirmi üç yaşında, ayağı temiz ama birazcık disiplin sorunu var. on iki milyon euro piyasa değeri olan oyuncunun sezon başında on yedi milyon karşılığında Paris'e transfer olması finansal anlamda bu transferi zor bir noktaya getiriyor.
Bu sebepten dolayı çok yönlü sol stoper opsiyonlarından Jarek Gasiorowski daha iyi bir seçenek. Valencia altyapısından çıkan oyuncu bir doksan bir boyunda, yirmi iki yaşında, yarı İspanyol, yarı Polonyalı. P S V oyuncuyu sezon başında on milyon euroya kadrosuna katmış. O yüzden iki oyuncu da ne kadar iyi isimler olsa dahi çok üzerlerinde durmayacağım. İkinci kategoriye yani klasik savunmacılara geçtiğimizde Konstantinos Koulierakis dünyadaki en önemli genç stoperlerin başında geliyor. yirmi bir yaşında Bundesliga tecrübesine sahip Wolfsburg ve Yunan milli takımının as sol stoperi. bir seksen sekiz boyunda muhteşem bir savunmacı fakat yirmi beş milyon euroluk fiyat etiketiyle çok maliyetli bir transfer haline gelebilir. Abdülkerim varken sanki şimdilik çok da şart değil ve bu kadar masrafa gerek var mı emin değilim. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Listedeki en fizikli canavar sol stoperimiz El Chadaille bitshiabu. P S G altyapısından çıkan yirmi yaşında bir doksan altı boyundaki oyuncu Leipzig'in rotasyon stoperlerinden. on beş milyon euro ile Galatasaray için muazzam bir sol stoper seçeneği diyelim ve hızlı bir özet geçelim. yirmi beş milyon euro ve üstüne çıkılabiliyorsa bence kesinlikle Calvin Bassey alınmalı. Bu seçeneğin tek eksi yanı Abdülkerim'in zaman zaman yedek kalması gerekebilir. Koulierakis ve Otavio bence aşırı yüksek maliyetten dolayı C plan olarak kalmalı. Abdülkerim'e yedek olarak takıma katılabilecek en mantıklı isimlerse beş on milyon euroya Marmol, on on beş milyon euroya Gasiorowski veya diğer transferlerden sonra bütçe kalıyorsa on beş yirmi milyon euroya bitshiabu. Bu oyunculardan ne alacağınız belli. Genç oyunculara göre yüksek bir tabanları var ve inanılmaz bir potansiyele sahipler. Evet, çok uygun transferler değiller. Ben genelde daha no name isimleri incelemeyi ve keşfetmeyi seviyorum. Ama Şampiyonlar Ligi'nde de ilk sekize oynayan bir takım için böyle transferler lazım. Ekstra transfer olarak da orta saha konusuna değinelim. Galatasaray, Torreira, Lemina, İlkay, Sara ile çok güçlü bir orta sahaya sahip olsa da geleceğe yönelik iyi bir oyun kurucu, daha doğrusu potansiyeli yüksek genç bir oyun kurucu alınması çok faydalı olur. Bu profilde benim yaptığım en iyi scouting Enzo Bardeli. Fransa Ligi ikide Dunkirk forması giyiyor ve top beş olarak adlandırdığımız Almanya, İngiltere, İspanya, İtalya, Fransa'nın ilk iki liglerinde en çok skor katkısı olan orta saha oyuncusu. İkinci lig topçusu istemeyiz diyenler için şunu söyleyeyim. Trabzonspor'da fırtına gibi esen Christ Olai geçen sene Lig ikide on altı maçta sadece bir gol sıfır asistle oynamıştı. Enzo oyun kuruculuğu ve pasörlüğüyle göz dolduruyor. Bu sezon şimdiden altı gol dört asiste ulaştı. yirmi dört yaşındaki sağ ayaklı oyuncunun sezon sonunda sözleşmesi bitiyor ve dört milyon euro piyasa değeri var. iki üç milyon euroya muazzam bir transfer olabilir. Direkt olarak etki edebilecek bir oyun kurucuya ihtiyaç duyulduğunu düşünenler için keşif turunun ikinci bölümünde incelediğimiz Gauthier Hein videosunu izlemelerini önerebilirim. Yine önceki bölümlerden Sait Elmala ve Kasper Paananen sol kanat ve forvet için çok iyi opsiyonlar. İlgileniyorsanız bu bölümlere de muhakkak göz atabilirsiniz.
Futbolda tabii ki de en önemlisi ayaklar. Siz de ayak sağlığına önem veriyorsanız, hazır kış da yoldayken sıcak çoraplara ve termal içliklere ihtiyaç duyuyorsanız helvacı çorabı güvenle tercih edebilirsiniz. Keşif Turu'nun Galatasaray bölümünün sonuna geldik. Lütfen takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, futbolla kalın. Görüşmek üzere.